Kapalı yerde çıkan yangınlarsa çok farklıdır. Tamam herkes hazır mı? Şimdi kibriti çakıp kanepeyi tutuşturuyorum. Şu anda gördüğünüz Yangının ilk safhası. Alevler göreli olarak parlak değil. Fazla duman çıkmıyor ve çok az gürültü var. Bu aşamada şayet odanın yanından geçseydiniz, yangını fark etmeniz çok güç olurdu. Şimdi alevler yavaş yavaş kanepenin arkasından yükseliyor. Bu aşamada alevler kanepenin arkasında görülebilir bir hale geldi. Ancak şimdi yangın odanın önünden geçen biri tarafından fark edilebilir. Şimdi ise alevler tavana doğru yaklaşıyor ve bir duman ve sıcak gaz tabakası tavanın hemen altında oluşuyor. Bu aşamada yangını söndürmeye çalışırsanız odaya girmekte çok küçük çekersiniz. Ve aslında bu aşamada odaya girmek çok tehlikelidir. Tavana yakın olan duman tabakası yavaş yavaş aşağı doğru iner, gitgide ısınır ve bu ısıyı odadaki bütün eşyaya yayar. Alevlerin bir anda bütün eşyaları sardığını görürsünüz. Gaz tabakası kalınlaşır ve yayılır. Alevlerin yükseldiği, sıcaklığın son derece arttığı, masanın üstündeki ve odanın içindeki diğer objelerin erimeye başladığı, şekil değiştirmeye başladığı görülür. İşte bütün bunlar odanın içindeki her şeyin birdenbire parlamak üzere olduğunun bir işaretidir. Duman gittikçe kalınlaşıyor. Radyasyon oranı gittikçe artıyor. Tabandaki sıcaklık merkezi aşağıdaki sandalyeye kadar iniyor. Sandalyeden beyaz dumanlar çıkmaya başlıyor. Artık sandalye her an parlayabilir. Bu aşamada yangın aşırı sıcaklık ve duman nedeniyle yayılır. Zehirli gazlar evin diğer odalarına hızla geçer. Yangının çıkardığı gürültüler ancak bu son aşamada bitişik odalarda uyuyan insanları uyandırıyor. Kırılan camlardan ve ağaçların çatırdamasından çıkan sesler. Maalesef bu sesler yangının ilk aşamasında olmaz. Bu nedenle de ev halkının yeteri kadar erken uyarılması gerçekleşmeyebilir. Bu hacimde bir yangının oluşturduğu sıcaklık 5-10 belki de 20 milyon watt ayarındadır. Yaydığı sıcaklık ise yangın mahallinden oldukça uzaktan bile dayanılmaz bir şekilde hissedebilir.